Hepinize merhaba, videoma hoş geldiniz. Şu an öğle aramdayım. Hızlıca annemin dün yaptığı aşure yiyip gideceğim. Akşam DEDUBLÜMAN konseri var. Normalde akşam çalışacaktım çünkü konser olduğunu unutmuştum. Birazdan, birazdan patronumu arayıp gelemeyeceğimi söyleyeceğim. Bir de şu anda çok değişik bir sivilce çıkmıştı. Onu sıktıktan sonra böyle nara kabuğu oldu ve bir haftadır var bu bende yani. Ellerim de stajda böyle oldu. Ben de video çekmiyorum. Özlediniz mi beni? Benim öğle aram çok kısa sürüyor. kırk altı geçede on ikide teneffüsü başlıyor. kırk altı geçede bitiyor. Yani bence çok kısa ve benim zaten eve gelmem on dakika sürüyor. Çok güzel. Aşırı çok seviyorum. Size şu anda e, yıkanmış bulaşıkları koyduğunuz yer var ya böyle. Suyu akı, akıyor falan böyle. Bulaşık teli mi deniliyor? Ne deniyor? Onu sakladım. O yüzden şunları görüyorsunuz. Yukarıdan kulaklığımı alacağım. Ben tripod aldım. Ama aldıktan sonra hiç video çekmedim. <laughs> Bugün kullanacağım ama. Ağrı kesici alacağım çünkü dün on iki saat falan çok güzel bir uyku çektim. O yüzden her yerim tutulmuş. Buram buram. Boynum da biraz sanki. Her yerim çok tutuluyor benim. Ben hap yutamayan insanları anlamıyorum. Ben çok kolay bir şey. Ben susuz da yutuyorum. Yani. Kombinim şöyle. Şimdi e, patronu arayacağım. Ama bir yalan bulmam lazım çünkü konsere gideceğim diyemem yani. Şimdi okulum bitti. Eve gidip hazırlandım. Böyle bir kombin. Ee, gidiş otobüsü yapacağız. Dönüşü de arabayla yapacağız. Ee, hava ya üşüyeceğimi düşünmüştüm ama o kadar da üşümedim.
Yeni çıktık biz de.
<laughs> Bilmiyorum. Belki de ben üşümeyen bir kızımdır. Bu da böyle bir kombin. İçime de pembe bir tane şey giydim. Ee, body. Ee, öyle sen de göster. Sen de kendini göster.
Ben mi?
Evet.
Ben de yeni aldım. <laughs>
Sen de ne?
Yeni aldığım kürkü e, giydim bugün ilk kez. Böyle bu pantolon Zeynep'in. Böyle.
Sen?
Ben de kızlarımın doğum günümde hediye ettiği şeyleri giydim. Her biri bir, her bir parça bir çocuktan.
Hadi yürümeye devam edelim. <laughs> Ya bir çocuktan.
Böyle.
Anne suyu indikten sonra alamaz mıyız?
Bu köprüden ben her sabah geçiyorum okula giderken ve
Tam öyle yapalım.
on iki dakika yürüyeceğiz ya.
tırmanıyormuşum gibi çok nefes nefese kalıyorum. Şu anda da nefes nefese kaldım biraz. Belki de o yüzden üşümüyorumdur. Eyelinerimiz duruyor.
Çok güzel duruyor. Sen kendin mi
Çok eşit değil sanki.
Biraz eşit değil aynen.
çekiyorsun?
Evet.
Ama maskara sürünce eşitlenir. Yani öyle oluyor genelde.
İnşallah.
Maskarayı nerede sürecek? Otobüste mi?
Genelde hayır, indikten sonra şey yapabilir.
Şimdi ben ama ben kombinimi gösterecektim.
<laughs> Ama gösterdin. Tam göster.
Ama hayır, ben hepsini sayacağım tek tek.
Tamam.
Ama bunu e, YouTube'a koymayacağım.
Ama hayır koyacağım.
Saçmalama.
Yok koyacağım.
Bak, <laughs> ayağımdaki botum e, Semanur'dan. E, ayak pantolonum <laughs>
Pantolon.
Ayak.
ayak pantolonum Zeynep'ten.
<laughs> Ayak pantolonu.
E, mantom Semanur'dan. Çantam Eda Nur'dan. Başörtüm ben aldım.
E ben hiçbir şey almamış oluyorum bu durumda.
Pantolon.
He. O, o mu?
Pantolon Zeynep'ten dedi.
O.
Evet.
Wow.
Günaydın.
Evet, bu senin aldığın, aldığın pantolon.
E çok güzel. Bu niye hiç giymiyorsun sen?
Giyiyor.
Şimdi yemeğimi yiyeceğim.
Değer bu sevda, tükettik bunu da daha başında. Kimine yar bana dar bu sevda, bunu da söyledim sana başında. Yeminler sana biliyorsan, içimi görüyorum sana güvenmiyorum. Yağmur bu yerine gelen varsa gider, sebebim aynı sana güvenmiyorum. Sarmış olmuş bizdeki yaprak, çalamayız o damla, gidiyorum durdursun gücüm varsa.
Hadi görüşürüz. Bugünkü tek sıkıntı o devasa su şişeleriydi.
<laughs> Ya taktım benim su şişelerime.
Sen beni mi çekiyorsun? Çaktırmadan.
Tükettik bunu da daha başında. Evet, şimdi eve geldik. Sivilcem hala duruyor. Ee, Sivilcem, ablam, annem ve ben konsere gittik.
Benim de var yani.
Bugün nasıldı? <laughs> Okay, okay.
Çok güzeldi. Sadece önümüzdeki kızlar beni çok sinir etti.
Ay onlar çok maldı. Aşırı maldı onlar.
Ben sakız çiğniyorum ama.
Bir de benim tripodumu şey yapmadılar. Ay yatağım görünüyor. Bir de benim tripodumu içeri almadıkları için almadılar.
Evet. Bir de her şey yasaktı. Su şişeleri falan. E, hatta attırıyorlardı. Hatta biz böyle su almıştık gitmeden.
Ben gittiğim marketten böyle büyük bir buçuk litrelik sular aldım. Ee, bunu içime sokarak, ha aynen dört tane, bunlardan üçünü içime sokarak içeri girdim.
Dört tane.
Diğer birini de başkası içine soktu.
Tabii biz Türk olduğumuz için.
Ne alaka? Ee, konser nasıldı?
Konser bence çok güzeldi. Sadece evet.
Bayağı coş, coşturdular.
E, grup hakkında çok fazla bilgim yoktu. Aslında hani şarkılarını dinliyordum falan ama e, bir de çok ezbere bilmiyordum.
Benim de.
Hani daha çok e, nasıl denir? Melodisini biliyordum denir. Sözleri karıştırıyorum ben zaten. Her şarkıda o oluyor.
Çünkü adam zaten diye söylüyor.
Hayır hayır, güzeldi.
Ay güzel. Güzel bir şey demedim zaten de.
Ve hepsi çok yetenekliydi. Yani e, gruptaki gerçekten herkes çok yetenekliydi ve böyle ağzımız açık bir şekilde izledik.
Evet. Gitarcı.
<laughs> Gerçekten çok her, hepsi çok yetenekli.
<laughs> Evet. Orada mesela en arkadan çeken biri bütün kameraları görüyor ya. Yani orada herkes işte o şarkıyı söyleyen adamı çekiyor. O, o sıra ben <laughs> gitaristi çekiyorum. Gitarist bir başkaydı ama yani. Ondan sonra da tantuni gömdük.
Ben haksızlık olmasın diye herkesi çektim.
Ben de biraz biraz öyle yaptım ama şöyle bir şey vardı. Sazcı vardı ya en solda.
Evet, o çok kenardaydı.
O hiç, evet, o çok kenardaydı. O yüzden ben onu hiç çekemedim galiba. Yani çek, çeksem de çok az çekmişimdir.
Evet, onu çekince e, en sağdakini alamıyordun.
Hı.
Gitarist galiba oluyor aynen. Bilmiyorum artık, belki başka adları vardır belki.
Hı hı. Evet, gitarist gitarist. Gitarist en sağdaydı gitarist.
Aynen işte. Ondan sonra ben de öyle aldım. Bir sağ tarafı aldım, bir sol tarafı aldım. Böyle ikiye böldüm onları falan.
Hmm.
Bazen uzaklaştırdım falan. Ee, öyle. Bu kadardı.
Sonra tantuni yedik. Tantuni çok güzeldi.
Evet.
Merhaba, bir sonraki günden merhaba. Ee, provam var. Gösteri provası. Ona gideceğim. Ee, saçım çok yağlı değil ama yani temiz de o kadar, yani dünkü gibi değil. O yüzden yapışık topuz yapacağım. Şöyle bir jölem var. En üstünden almıştım. Bunu böyle saçıma süreceğim. Böyle şöyle bir taram var. Önce şu tarafıyla şöyle tarayacağım. What? Şimdi bu fırça kısmıyla tarayacağım. Ben şöyle değil de şöyle tarıyorum. Bence böyle daha iyi sonuç alıyorum. Jilet gibi. Saçımı bağlıyorum. Saçımı ikiye ayırdım. Saçımı ıı, tarayacağım ve dolamaya başlayacağım. Önce bu tarafı yüzümden e, diğer yöne doğru, yani nasıl denir? Anladınız siz, yani şöyle yüzümden yüzüme doğru değil de diğer yöne doğru doluyorum. Şöyle alt kuyruğun etrafını doluyorum. Ve bunu tel tokalarda tutturacağım. Şimdi diğer kalan parçayı da dolayıp yapmış olduğum topuzun etrafına dolayacağım.
Biraz daha güçlendirmek için iki tane daha tel tokası ekleyeceğim. Bazen tel tokalar topuzun içinde böyle çakışıyor. O yüzden topuza sokamıyorsun. Böyle biraz oynaman gerekiyor o yüzden. Şimdi saç maskarasıyla şu bebek saçlarımı da böyle yapıştıracağım. Buradan biraz saç çıkardım. Şimdi sabitliyorum. Sabitleme spreyini sıktıktan sonra ben elimle şöyle çıkan telleri de yatıştırıyorum ki e, perçemlerim hiç çıkmasın. Perçemlerimin çıkmasından korktuğum için ben ekstra ekstra sprey uyguluyorum. Ama önce bu, bu kat sprey biraz kurusun. Ben de o sıra biraz makyaj yapacağım. Şu anda yirmi altı geçiyor. Ve prova otuzda başlıyor. yirmi dört dakikam kaldı. Ee, koşu koşa gideceğim herhalde. Ama zaten bir dakika yürüme mesafesi. Yani bir dakika bile değil. Yani koşarsam otuz saniyede oradayım. Şimdi provadan döndüm. Tam olarak müziğin neresinde sahneye koşmamız gerektiğini netleştirdiler. Bir de e, diğer sınıflarla da e, karşı karşıya geldik. Karşı karşıya mı denir? Hani e, diğer sınıflar da orada olduğu için onları da gördük. E, zaten tanıdığım birkaç kız vardı. E, onun dışında e, çok kısaydı, bir saat sürdü. Şimdi yemek yiyeceğim. Bakın bu üstümdekine normalde ben bunu hediye olarak birini almıştım ama büyük ihtimalle ona olmayacağı için kendi giyiyorum artık. Bunun başka bir rengini ve başka bir bedenini de onu alacağım. Çünkü kumaşı falan da çok güzel, böyle pamuk ve bilmiyorum, çok hoşuma gitti. E, şimdi kendime granola tabağı yapacağım. Bir tanesi çikolata parçacıklı. Bu çikolata parçacıklı. Bu da e, işte kuru üzümlü, kuru elmalı falan. E, ben yoğurtla yapmayı daha çok seviyorum granolayı. E, ama ablamlara falan çok kötü geliyor. Ama ben seviyorum. Şöyle tatlı kirli bir tabağım var. Buna koyacağım.
Size anlatmam gereken çok önemli
Bir de odamı toplayıp onu da bu vloga eklemek istiyordum ama aşırı üşeniyorum. O yüzden videoyu burada kapatacağım. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna, beğeni, <laughs> beğeni, beğeni tuşuna <laughs> basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.